Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. beşinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışmasıyla beraberiz. Hadi başlayalım. Burada bir tane metnimiz var. Önce bir metnimizi okuyalım. Aslı bir kış günü savaşın ortasında kalmış küçük bir kızdı. Küçücük elleri soğuktan donmak üzereydi. Fakat o kendini değil, küçük kardeşi Talha'yı düşünüyordu. Onun aç olması ve üşümesi Aslı'yı çok üzüyordu. Anne ve babasını kaybetmişti. Bulundukları Vavke şehrinde akrabalarını bulması çok zordu. Çünkü her yer yerle bir olmuştu. Büyüklerin kavgasının içinde çocuklar eziliyor, masum insanlar yitip gidiyordu. Aslı buna anlam veremiyordu. Oysa o ve ailesi kimseye zarar vermemişti. Evet, böyle bir metnimiz var. Şimdi metnimizin sorularına bakalım. Yukarıdaki metinden hikaye ve unsurlarını bulunuz. Ayrıca konu ve ana fikri belirtiniz demişiz. Şimdi kişiler, yer, zaman, olay bizim hikayemizin unsurları arkadaşlar. Kişiler kim? Hemen tekrar metnimize bakalım. Metinde hikaye unsurlarımız nelerdi? Aslı var, kardeşi var Talha, anne babası var ve akrabaları var. Kişilerimiz bunlar. Kişilere bunları yazabiliriz. Aslı, Talha, anne ve babası, bir de akrabaları. Sonra yer. Hemen tekrar bakalım metinimizdeki yerimiz neresiymiş? Şurada diyor ki Vavke şehrinde diyor. Bir şehir ismi. E, Vavke şehrinde dediğinden anlıyorum. E, Aslı da Vavke şehrinde bulundukları Vavke şehrinde dediği için yerini o şekilde alabilirim. Vavke şehri. Sonra zaman demiş. Tekrar metnimize geçiyoruz zaman. Bu hikaye unsurlarını bulurken tam olarak metinden bulmamız, çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada bir kış günü diyordu. Tam bir zamanımız yok. Bir kış günü şeklinde zamanı belirtebiliriz. Şimdi olay. Olayı kısaca özetlemek gerekirse savaşın ortasında kalmış bir kız çocuğunun ailesini araması, kardeşi için endişe duyması olay. Kısaca şuraya savaşın ortasında kalmış kız çocuğunun yaşadıkları yazabiliriz. Savaşın ortasında ya da Aslı'nın da yazabilirsiniz.
Evet, savaşın ortasında kalmış kız çocuğunun yaşadıkları şeklinde olayımızı yazdık. Hikaye unsurlarımız bunlar arkadaşlar. Hikaye unsurlarından sonra konu ve ana fikri belirtiniz demiş. Şimdi artık e, değişen sınav sistemine göre açık uçlu sorular varken sık sık konu ve ana fikir soruları gelir. Hem de böyle metinden zaman, yer, kişiler soruları gelir. Çünkü açık uçlu sorularda en çok kullanılan soru e, çeşitlerinden biri. Konu neydi? Ne anlatıldığıydı. Burada olayda yazdığım şey de bunun konusu olur. Çünkü kısa bir şekilde ne anlatıldığını yazdım. E, Aslı'nın konuyu şöyle yazalım. Konu Aslı'nın savaşın ortasında kalıp yaşadıkları şeklinde konumuzu yazabiliriz. Ana fikri ne? Ana fikri aslında şöyle de çıkarabiliriz arkadaşlar. Ana fikirden neydi ana fikrinin açıklaması? Verilmek istenen mesaj. Metinde verilmek istenen mesajı ana fikri diyoruz. Şurada büyüklerin kavgasının içinde çocuklar eziliyor, masum insanlar yitip gidiyordu ifadesinden de çıkarabilirim. Savaşın e, insanların gerçekten e, büyüklerin kavgasının ya da çocuklara zarar verdiğini, en çok masum insanlara zarar verdiğini ana fikir olarak çıkarabilirim. Ana fikrini de şöyle yazalım. Savaşın en çok çocuklara ve masumlara zarar verdiği. Evet, ana fikrini de bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza devam edelim. Metnin konusu ana fikrini ayrıca buraya da yazmışız. Zaten belirtmiştik. Devam ediyoruz. Aslı kimin için ve neden endişeleniyor? Şimdi Aslı kimin için endişeleniyordu? Tekrar metnimize bir bakalım. Aslı küçük kardeşi Talha için endişeleniyor. Neden endişeleniyor? Onun e, çok aç olduğu için ve üşüdüğü için endişeleniyor. Hemen metinde bulduğumuzu yazıyorum. Kardeşi Talha için endişeleniyor. Cümle kurmayı unutmayalım. Açık uçlu sorularda cümle kurmak önemli. Öğretmeniniz sizden cümle kurmanızı ister. Sadece Talha yazıp bırakmayın. Kardeşi Talha için endişeleniyor ve neden endişeleniyor? Kardeşinin aç olduğu ve üşüdüğü için.
Devam ediyorum. Aslı'nın ailesine ne olmuştur? Aslı savaşta ailesini kaybetmiştir arkadaşlar. Savaşta ailesini kaybetmiştir. Yine dediğim gibi kaybetti yazıp bırakmayın lütfen. Cümle kurun. Sınavlarda cümle kurmanız önemli. Şurada diyor ki Aslı anne ve babasını kaybetmişti dediği için bu arada yorum da yapmıyoruz. Metinde nasıl yazıyorsa metinde yazdığı biçimini alıyoruz. Aslı'nın akrabalarının bulunmamasının sebebi nedir? Aslı akrabalarını neden bulamıyor? Çünkü hemen yine metnimize bakalım. Şimdi şurada diyor ki akrabalarını bulması çok zordu. Çünkü her yer yerle bir olmuştu. Her yer yerle bir olduğu için akrabalarını bulamıyor. Her yer yerle bir olduğu için bulamıyor. Aslı akrabalarını bulamıyor şeklinde de yazabilirsiniz. Aslı neye anlam veremiyordu? Yine metnimize bakıyoruz. Metnimizin sonunda şurada diyor ki başkalarının, büyüklerin kavgasının içinde çocuklar eziliyor, masum insanlar yitip gidiyordu. Aslı buna anlam veremiyordu. Oysa o ve ailesi kimseye zarar vermemişti. Aslı'nın anlam veremediği şey kendisi ve ailesinin kimseye zarar vermediği halde zarar görmesi. Kimseye zarar vermediği halde zarar görmesine anlam veremiyordu. Evet, şimdi metnin soruları bu şekildeydi. Arkadaşlar illaki öğretmeniniz bir metin verip sorularını sorar ya da konu sorar, ana fikir sorar. beşinci sınıfta bunlar önemli. Ee, hikaye unsurlarını sorar. Bunlara dikkat edelim, metine bağlı kalalım ve cümle kuralım. Gerisi kolay. Şimdi diğer sorumuza devam edelim. Virgülün görevlerinden iki tanesini yazınız. Virgülün görevleri nelerdi? Şimdi birincisi eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılırdı. Eş görevli sözcükleri, birden fazla eş görevli sözcüğün yan yana yazılmasında nasıl mesela pazardan elma, armut, muz aldım. Örnek veriyorum. Eş görevli sözcükleri ayırmak. Birincisi buydu. Sonra özneyi ayırmak için kullanabilirdik. Yüklemden uzak düşmüş özneyi ayırmak.
Evet, iki tanesini yazdık. Virgülün eş görevli uzun bir cümle varsa ve yüklemi şey öznesi yükleminden uzak kalmışsa özneden sonra virgül koyarız arkadaşlar. Devam edelim hemen. Gelelim başka bir sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin anlam özelliklerini bulunuz. Gerçek, mecaz, terim demişiz. Bu da beşinci sınıfın önemli konularından biri. Sınavınızda çıkması ihtimali yüksek. Hadi hemen bakalım. Mutfaktan mis gibi yemek kokuları geliyor. Şimdi buradaki koku gerçek anlamda burnumuzla duyduğumuz anlamında kullanıldığı için gerçek anlamlı bir sözcük. Söylediğin ağır sözleri kimse kaldıramaz. Buradaki ağırlık bir şeyi ölçülebilir ağırlık mı? Hani sözleri bir yere koyup tartabilir miyiz ağır mı değil mi diye? Hayır, tartamayız. O zaman demek ki bu gerçek anlamda kullanılmamış. Kötü söz anlamında kullanılmış olabilir. O zaman nasıl deriz? Mecaz anlamda kullanılmış deriz. Devam edelim. Bu olaydan kötü kokular alıyorum. Dikkat edelim. Şimdi buradaki olaydan kötü koku alabilir miyiz? Alamayız. Olay kokabilen bir şey değil çünkü. Burada yemek kokusunda olduğu gibi bir koku mu? Hayır, kötü şeyler hissediyormuş. O zaman ne deriz? Mecaz anlamda kullanılmıştır deriz buradaki kokuyu. Devam ediyorum. Öğretmen bize sol anahtarı çizdirdi. Şimdi sol anahtarı müzikte kullanılan bir ifade. O zaman belirli bir alanda kullanılan sözcüklere biz ne diyorduk? Terim anlam diyorduk. Burada sol anahtarı terim anlamda kullanılmış. Diğer cümlede ise anahtarı kaybedince kapıda kaldım. Burada kapıyı açmaya yarayan bir alet anlamında, yani gerçek anlamında kullanılmış. Evet, bu sorularımız da böyleydi. Diğerlerine geçelim. Yukarıda verilen söz sanatlarının unsurlarını belirtiniz. Şimdi söz sanatları beşinci sınıf konularımızdan biri. O yüzden sınavda çıkma ihtimali yüksek. Hemen bakalım cümlelerimize. Arkadaşlarım sevinçten kelebekler gibi uçuyordu. Şimdi burada benzeyen, benzetilen, benzetme edatı ve benzetme yönü var. Şimdi benzeyen ve benzetileni karıştırıyorsak şöyle yapabiliriz. Başına kendisine benzetilen diyebiliriz. Kendisine benzetilen ya da başkasına benzeyen. Benzeyen kim? Arkadaşlarım. Buraya hemen yazalım arkadaşları. Peki kendisine benzetilen ne? Kelebekler. Benzetme edatı. Benzetme edatında burada gibiyi kullanmış arkadaşlar. Benzetme edatımız gibi. Benzetme yönü dediğinde hangi özelliğinden dolayı benzetilmiş onu soruyordur. Uçma özelliğinden dolayı benzetilmiş. Buraya da uçma ya da uçuyordu yazabilirsiniz arkadaşlar. Benzetme bu şekilde yapılmış. Diğer cümleye bakalım.
Adam kızınca bir anda aslan gibi kükredi. Şimdi kendisine benzetilen şeklinde kullanırsak kolay olacaktı. Kendisine benzetilen kim? Aslan. Burada aslan kendisine benzetilen şey. Peki benzeyen kim? Aslana benzeyen kim? Adam arkadaşlar. Adam da burada aslana benzetilen şey. Benzetme edatında yine gibiyi kullanmışız. Gibi benzetme edatı. Benzetme yönü. Benzetme yönü de hangi özelliği? Kükreme, bağırma. Bağırmış muhtemelen. Aslan gibi bağırdığı için de kükredi ifadesi de benzetme yönü olmuş. Evet, benzetme söz sanatı bu şekildeydi. Bunlar sınavda çıkabilir. Dikkat edin. Devam edelim. Yukarıdaki kelimelerin zıt anlamlarını karşılarına yazınız demiş. Güzel. Zıt anlamlısı ne? Çirkin, gitmek, gelmek, inmek, çıkmak, hızlı, yavaş, gerçek, yalan. Burada ben birkaç tane örnek yazdım zıt anlamlara. Zıt anlam, eş anlam, eş sesli bunlar sınavınızda çıkar arkadaşlar. Çünkü beşinci sınıf için önemli konular. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde eş sesli kelimelerin altını çiziniz. Evet, eş sesli neydi? Anlamları farklı, söylenişleri aynı sözcükler. Annem misafirlere çay doldurdu. Burada çay var. Bir içtiğimiz çay var, bir de yüzdüğümüz çay var. Demek ki burada eş sesli olan bir sözcük var. Kadın kara bahtına üzüldü. Şimdi burada kara var. Bir renk olan siyah rengini karşılayan sözcük. Bir de toprak parçası, kara göründü ifadesinde vardır ya, o var. O yüzden eş sesli. Buradan yüz metre uzakta bir şehir var derken yüz var. Sayı olan yüz, yüzümüz, bir de yüzmek eylemindeki yüz, yani üç tane farklı anlama gelen, bu da eş sesli bir kelime. Ben bu ödevde yarına yetiştiririm derken burada ben bir kişi anlamında var, bir de yüzümüzdeki noktalar anlamında var. Demek ki bu da eş sesli bir sözcük. Dil insanın iletişim kurmasını sağlar. Burada ne var? Dil var arkadaşlar. Bir iletişim kurduğumuz araç anlamı var. Bir de dil organımız anlı, araç anlamı var. O yüzden bu da eş sesli. Buradaki eş sesli olanlar bunlar. Devam edelim diğer sorumuzla. Şimdi bu sorumuzda diyor ki aşağıdaki deyimlerin yakın anlamlarını bulunuz. Küplere binmek. Bakalım. Aralarından su sızmamak değil, inceleyip sık dokumak, kulak kesilmek, pot kırmak, ateş püskürmek. Küplere binmek çok sinirlenmek anlamında bir deyim. E, ateş püskürmek de öyle çok sinirlenmek anlamında bir deyim. O zaman birincisinin yakın anlamlısı E. Bunun yanına E'yi yazalım.
İkincisi çam devirmek. Çam devirmek yanlışlıkla bir e, durumda boş bulunarak kötü bir şey yapmak ya da söylenmemesi gereken bir şeyi söylemek gibi bir anlamı var. Sonra burada pot kırmak da aynı anlamda arkadaşlar. Çam devirmek ve pot kırmak farkında olmadan yanlış bir şey söylemek ya da yanlış bir şekilde davranmak anlamı var. ikiyi de D olarak işaretlerim. Sıkı fıkı olmak. Sıkı fıkı çok yakın olmak, samimi olmak gibi bir anlamı var. A'da aralarından su sızmamak. Demek ki üç neymiş? A'ymış yakın anlamlısı. Kılı kırk yarmak deyiminin anlamı ne? Çok ince ayrıntısına bakmak, diğer bir anlamı ince eleyip sık dokumak. Yani bu ikisi yakın anlamlı arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde incelemek, detayına dikkat etmek anlamı var. Kulak vermek, dinlemek, kulak kesilmek ve kulak vermek yakın anlamlı deyimler. E, dikkatlice dinlemek anlamında deyimlerimiz. Deyimler çıkar, dikkat edelim. Şimdi burada da yukarıdaki atasözlerinin anlamca yakın olanlarını eşleştiriniz demişim. Bakalım atasözlerimize. Yalnız taş duvar olmaz. Sabah ola hayrola, ağaç yaprağı ile gürler, gün doğmadan neler doğar. Şimdi yalnız taş duvar olmaz atasözü ne demek? İnsanlar tek başına e, var olamaz. Arkadaşlarıyla, etrafındaki insanlarla beraber mutlu olur ve başarıya ulaşır demek. Bununla üçteki ağaç yaprağı ile gürler yakın anlamlı, anlamca yakın olan atasözü. İkisinde de tek başına değil, diğer insanlarla beraber anlamlı olacağını ifade ediyor. O zaman bir ve üçü eşleştirelim. Şöyle yapabiliriz. Sabah ola hayrola ve gün doğmadan neler doğar ifadesi de yeni bir günün bir sürü umutlar getirebileceğini anlatan atasözlerinden bir sürü imkanlar sağlayabilir, yeni e, umutlar getirebilir. O zaman iki ile de dördü eşleştiririz arkadaşlar. Bununla da bunlar yakın anlamlı atasözleri. Devam edelim diğer sorumuzla. Yine atasözlerinden devam ediyoruz. Atasözleri, deyimler beşinci sınıf için en çok çıkacak konular arasında. Şimdi yukarıdaki atasözlerin anlamlarını yazınız demişim. Ağaç yaş iken eğilir. Ağaç yaş iken eğilirin anlamı neydi? Küçük yaşta öğrenmek kolaydır. Sonra diğer bir atasözümüz, işleyen demir pas tutmaz. Burada da işleyen demir pas tutmaz yine mecaz anlamlı bir atasözümüz. Ne diyor? Çalışan insan, üreten insan parlar diyor. Pas tutmaz, çürümez, unutulmaz, çalışırsan, üretirsen parlar, göz önünde olursun demek istediği bir atasözü. Ayağını yorganına göre uzat diyorsa, e, maddi olarak bir e, söylenmiş bir atasözü bu. Maddi olarak durumuna göre davranmak.
Evet, atasözlerimizden bazılarının anlamını yazdık. Sınavınızda çıkarsa kolayca yapabilirsiniz. Evet, metin türlerinden masalın özelliklerinden üç tanesini yazınız. Şimdi metin türleri her sınıf seviyesinde var fakat farklı farklı metinler kazanım olarak işleniyor. beşinci sınıfta da masal ayrıntılı bir şekilde işleniyor. O yüzden masal özelliklerinin çıkabileceğini tahmin ediyorum. Öğretmeniniz bir masal verip bunun türü nedir diye de sorabilir ya da masalın özelliklerini yazın diyebilir. Şimdi masal kişileri ve olayları arasında olağanüstülükler bulunabilir arkadaşlar. Başka bir özelliği ise yer zaman belirsizdir. Neden? Çünkü evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde diye başlar. Yer ve zaman belirsizdir. Olağanüstülükler var. Bir de masallar eğiticidir. Masallar öğreticidir. Ne demek bu? Kötü, iyi, çirkin bunlar belirtilir ve bunların üzerine ders çıkarılması istenir. Ders verir şeklinde de yazabilirsiniz. Evet, masalların genel özelliklerinden bazıları bunlardı. Masalları tekrar edelim, sınavımızda çıkabilir. Devam ediyorum. Yukarıdaki metin türü nedir demiş. Bir ormanda kediler kavgaya tutuşmuş. Beyaz kedi siyah kedinin çok yaramaz olduğunu söylemiş. Siyah kedi ise beyaz kediyi sıkıcılıkla suçlamış. Sonra ormanların kralına sormaya karar vermiş ve aslanın yanına gitmişler. Aslan da onlara ikiniz de haksızsınız. Bu söyledikleriniz karakter özelliğidir. Suç sayılmaz demiş. Şimdi burada yine bir metin türü sorumuz var. beşinci sınıf konularından biri olan metinlerimizden fable, yani insan dışındaki varlıkların konuşturulduğu hikayelere, öykülere fable diyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki metnimizde de kediler, aslanlar konuşturulduğu için metnimizin türü fable arkadaşlar. Hadi devam edelim. Yine bir beşinci sınıf kazanımlarından olan bir konumuz. Aşağıdaki kelimelerde yapım eki alanları işaretleyiniz. Yapım eki neydi? Yeni bir sözcük yapan ek. Yani sözcüğün yeni bir sözcük yapıyordu, anlamını değiştiriyordu. Ona biz yapım eki diyorduk. Bakalım. Saatçi derken kökümüz ne? Saat kökü. Saatten çi eki almış. Saat ve saatçi aynı şey mi? Değil. Yeni bir sözcük yaptığı için yapım eki almış. O zaman bunu işaretleyelim. Demir. Demir sözcük zaten kök halinde bir ek almadığı için onu işaretlemiyorum. Su. Su kökümüz, sonra suyken suluk olmuş. Su taşımaya yarayan şey. Su ve suluk aynı şey değil. Demek ki yeni bir sözcük yapmış. Yapım eki.
Bunu da işaretleyelim. Kapı sözcüğü zaten kök halinde. Bunu işaretlememize gerek yok. Güzellik, güzel kelime kökümüz. Lıklik yapım ekimiz arkadaşlar. Güzel ve güzellik aynı şeyler değil. Bunu da işaretledik. Evsiz, ev kökümüz evsiz. Ev ve evsiz aynı şey mi? Değil. Zaten sızsız eki yapım eki arkadaşlar. Nereye gelirse onu türetir. Kırmızı, kırmızı ifadesi zaten bir renk, bir renk ismi ve kök halinde. O yüzden yapım eki almamış. Kumsal derken kökümüz ne? Kum. Kum kökümüz, sonra sal eki almış. Kumsal yapım eki almış. Bunu da işaretliyorum. Saat kök halinde arkadaşlar. Yapım eki yok. Evler. Evler derken burada kökümüz ev. Larlar eki almış. Larlar eki ne ekiydi? Çekim eki. Diğer bir adı çoğul eki arkadaşlar. Çoğul eki çekim eki olduğu için bunu işaretlemiyorum. Evet, yapım eki de beşinci sınıf konularından birisi. O yüzden bu da sınavda yüksek ihtimalle çıkacak arkadaşlar. Demiş ki yapım eki nedir? Açıklayınız ve yapım eki almış sözcükle örneklendiriniz. Zaten bahsetmiştik. Hemen yapım eki yeni bir sözcük yapan ektir. Yapım eki almış bir sözcükle örneklendiriniz demiş. Mesela kalemlik diyelim. Kalem bizim sözcüğümüzün kökü, kalemlik getirdiğimizde de yapım eki almış bir sözcük yazmış olduk. Devam edelim. Evet, yazım noktalama her sınıf seviyesinde olan konularımızdan biri. Yukarıdaki cümlelerde yazım yanlışlarını tespit edip düzeltiniz. Bakalım, annem ile Sevda Hanım çok iyi anlaşır. Burada hanım ifadesinin H'si büyük olur çünkü bey, hanım gibi lakap, ünvan bildiren ifadeler büyük harfle başlar. Devam ediyorum. Yarın Karadeniz'in batısında yağmur var. Şimdi batı, doğu, güney, kuzey ifadeleri başında olsaydı büyük olurdu. Fakat sonunda yazıldığı için küçük harfle yazılır. Ben Antep fıstığını çok severim. Burada Antep fıstığı derken F'yi küçük yazacağım arkadaşlar. Çünkü eğer şöyle bir kuralımız vardı. Taşıyabiliyorsak küçük, taşıyamıyorsak büyük yazacağız. Aslında bu kuraldan ziyade kolay nokta aklımızda tutmamız için Antep fıstığı bir yöreye ait şeylere taşınabiliyorsa küçük, taşınamıyorsa büyük yazalım. Antep fıstığını cebimize koyup taşıyabiliriz. Kardeşim on Aralık'ta doğmuş. Burada Aralık kelimesinin ilk harfi büyük olacak çünkü belirli bir tarih ifade ediyor. Belirli bir tarih varsa ayları büyük yazarız. Tek başına kullanıldıysa küçük yazarız. Anneler gününde festivale gideceğiz derken Anneler günü özel bir gün arkadaşlar. Büyük yazılır. Anneler günü, babalar günü bunlar büyük yazılır. O yüzden G küçük olacak. Devam edelim diğer bir sorumuzla.
Aşağıdaki sözcükleri ekine ve köküne ayırınız demiş. Sözcüğümüze bakalım. Kira kökümüz, c yapım ekimiz. Silmek kökümüz, gi yapım ekimiz. Yok kök, yokluktan lık lik yapım ekimiz. Yeni bir sözcük yapmış çünkü. Kaplan zaten kök halinde arkadaşlar. Karpuz kökü kar olabilir mi? Hayır. Birbiriyle anlam bağlantısı olması gerekiyordu. Kök halinde. Balık ifadesinin yine bal olamaz. Çünkü anlam bağlantısı olması gerekiyor. Kök halinde. Yolcu, yoldan yolcu olmuş. Yolumuz kök, c da ek. Taşıt da burada e, taşımaktan taşıt olmuş arkadaşlar. Taşımak kökümüz. Taşımaktan taşıt. Burada da T ekimiz, yani yapım ekimiz. Sorular derken sormaktan soru, sonra da lar olmuş. Sormak kökümüz, soru yapım ekimiz, larlarse çoğul ekimiz, yani çekim ekimiz arkadaşlar. Yangında da yanmak kökümüz, fiil kökümüz, gın da bizim yapım ekimiz. Evet, sözcüklerdeki eklerimiz ve köklerimiz bunlar. Diğer sorumuza devam edelim. Bir noktalama işareti sorusu. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere gerekli noktalama işaretini getiriniz demişim. Hadi bakalım. Okuldan çıktıktan sonra Ayşe, Selim, Kübra ve ben tiyatroya gittik. İzlediğimiz tiyatronun Küçük Arkadaşlar adında olması beni çok şaşırttı. Şimdi burada arka arkaya sıralanmış eş görevli sözcükler var. O zaman ne yapacağız? Virgüller koyacağız. Buralara virgüllerimizi koyduk. Sonra cümle bitti. Noktamızı koyarız. İzlediğimiz tiyatronun Küçük Arkadaşlar adında olması diyor. Bir tiyatro ismi, bir eser ismi veriyorsa arkadaşlar başında ve sonunda tırnak işareti olur. Evet, nasılmış? Virgüller, nokta ve tırnak işareti şeklinde olacakmış. Evet arkadaşlar, yazılı çalışmamız bu şekildeydi. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.